Erkan Yıldırım, Halil Falyalı. Yeni uyuşturucu rotası nedir? Size ben delilleriyle, ispatlarıyla anlatacağım.
Oğlum Venezuela'ya gitmiştir.
Merhabalar. 4 ton 900 kilo kokain, Kolombiya, Venezuela, Panama ve Türkiye'nin dahil olduğu bir uyuşturucu rotası ve o iddiaların merkezinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın en yakınlarından AKP Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım'ın oğlu Erkan Yıldırım ve gemicikleri. Türkiye'nin nefesini tutup izlediği Sedat Peker videolarındaki en çarpıcı başlıklardan biri hiç şüphesiz AKP iktidarının kalbine uzanan yüz milyonlarca dolarlık uyuşturucu trafiği iddiası. Peker'in ifşası sonrası hiç kimseyi tatmin etmeyen Binali Yıldırım'ın oğlum Venezuela'ya maske götürmeye gitti açıklaması ve son olarak ortaya çıkan gümrük belgeleri. Babalar ve Oğullar serisinin ilk videosu başlıyor.
Kolombiya limanında İçişleri Bakanı, Emniyet Genel Müdürü, İstihbarat Başkanı, Devlet Erkanı 4 ton 900 kilo kokain yakalamış. Bu Türkiye'ye geldiğinde, paketlenip satıldığında, biraz da karışım yaptıklarında küçük bir Afrika ülkesinin milli hasılası kadar eder.
Sedat Peker 6 Mayıs günü yayınladığı ikinci videoda Kolombiya'da yakalanan 4.9 ton kokaini gündeme taşıdı. Uluslararası uyuşturucu kaçakçılığı ile ilgili eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar'ı suçladı. Peker'e göre şebeke için Bodrum'daki marina ile İzmir ve Mersin limanları kritik öneme sahipti.
Diyorlar ki 4 ton 900 kilo kokainlerin hepsi önlerinde yakaladık. Bunlar diyorlar Türkiye'ye gidecekti. İzmir limanına bir kimya firma. Ya açıklama var. Uydurmuyorum. Türkiye'de teslim alacak yerle ilgili hiçbir operasyon yok. Uyuşturucunun geldiği adres belli. Bu senemin sahibi Mehmet Ağa. Eski bir milletvekili bir tane daha. Eski yardımcısı bunun. 2-3 tane de mafyatik tip.
Sedat Peker'in Mehmet Ağar'ın Bodrum Marina'daki görevinden kovulmasıyla sonuçlanan açıklamaları akıllara Kolombiya Savunma Bakanı Carlos Holmes Trujillo'nun geçtiğimiz yıl Haziran ayında yaptığı sosyal medya paylaşımını getirdi. Peker'in iddiası ana hatlarıyla doğruydu. Kolombiya güvenlik görevlileri 9 Haziran 2020'de Türkiye'ye doğru yola çıkan tonlarca uyuşturucu yakalamıştı. Uyuşturucunun piyasa değeri yaklaşık 265 milyon dolardı.
Bueno, una carga que iba hacia Turquía de 51.990 kilos.
Yeni uyuşturucu rotası nedir? Size ben delilleriyle, ispatlarıyla anlatacağım.
Sedat Peker 23 Mayıs'ta yayınladığı 7. videoda Latin Amerika ülkeleri ve Türkiye arasındaki uyuşturucu köprüsüne Erkan Yıldırım'ı da dahil etti.
Yeni bir güzergah kurmak için Venezuela'ya kim gitti? Evet, kim gitti? Eski Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım Bey'in oğlu Erkan Yıldırım Bey.
Organize suç örgütü lideri Peker, Binali Yıldırım'ın oğluyla ilgili iddiaları bir adım daha öteye taşıdı. Erkan Yıldırım'ın 4.9 ton kokainin Kolombiya'da yakalanması sonrası Venezuela'ya yeni bir rota oluşturmak için gittiğini anlattı.
Kolombiya'dan oraya geçirmek çok kolay. Yeni adres, çünkü Venezuela'da DIA'nın kontrolü yok. Sıfır kontrol. Diyorsunuz ya, bir kısmı iç piyasada, bir kısmı Avrupa'ya gidiyor. Hayır, Avrupa'da kokainin fiyatı çok ucuz. 45 bin eurolarda kilosunu. Türkiye'de çok pahalı. Ama esas pahalı olan yer Orta Doğu. Bu senenin başında o mal yakalandıktan sonra bu senenin başında Ocak ayında gitti, 4 gün kaldı. Şubat'ta gitti, 4 gün kaldı. Caracas limanı var. Venezuela'nın en büyük limanı. Oradan kuru yük gemileri direkt Türkiye'ye gelebiliyor. Ama konteyner gemileri Dominik üzerinde durma yapıp o şekilde devam edebiliyor. Yani esas gelen kokainler artık Dominik üzerinde de çok yakalanmalar başlayacak. Çünkü yeni güzergah burası.
Peker daha sonra Dominik değil Panama diye güzergahla ilgili bir düzeltme yaptı. Ama Erkan Yıldırım'ın resmi hiçbir sıfatı olmadığı halde Aralık 2020'de Türkiye-Venezuela Parlamentolar Arası Dostluk Grubu'yla ülkeyi ziyaret ettiği ortaya çıktı. Hatta bu fotoğraf Türkiye'nin Caracas Büyükelçiliği'nin sosyal medya hesaplarında yayınlandı. Peki Erkan Yıldırım Venezuela'ya niye gitti? O soruya cevap Binali Yıldırım'dan geldi. Yıldırım oğlunun Venezuela'ya hayır işleri için gittiğini, maske ve test kiti götürdüğünü söyledi.
Oğlum Venezuela'ya gitmiştir. Beraberinde de Covid'de mücadele amacıyla orada ihtiyaç sahiplerine test kiti, maske gibi bir takım malzemeler götürüp dağıtmıştır.
Pandemi başladığından beri mesela Çin'den ya da Rusya'dan maske ve diğer sağlık malzemeleri geldiğinde Venezuela hükümeti bu konuda çok fazla propaganda yaptı.
Venezuela hace mucha propaganda y ha dicho mucho, por ejemplo, cuando desde China se le envían en algunos casos mascarillas, en algunos casos para
Ama Türkiye'den yardım geldiğini hatırlamıyorum.
Sedat Peker'in iddialarının ne kadarının doğru olduğu günün birinde yapılacak bağımsız bir soruşturma sonrasında ortaya çıkacak. Ancak Binali Yıldırım'ın bu açıklamasının şüpheleri güçlendirdiği aksi iddia edilemez bir gerçek. Yıldırım kamuoyunda yükselen alaycı tepkiler üzerine bu defa gazeteci Cüneyt Özdemir'e konuştu ve oğlunun Venezuela'da bazı ticari işleri de olduğunu söyledi. Koca gemi filosu olan, birazdan anlatacağım, ve dünyanın dört bir yanındaki büyük şirketlerle on milyonlarca dolarlık ticaret yapan 40 yaşındaki Erkan Yıldırım yerine niye babası konuşur?
Çünkü vaziyet karışık. Cumhuriyet Gazetesi Erkan Yıldırım'ın Venezuela'ya gittiği dönemin gümrük kayıtlarını haberleştirdi. İki ülke arasında gümrük kayıtlarına göre 1 Ekim 31 Aralık 2020 tarihleri arasında Türkiye'den Venezuela'ya hiçbir maske sevkiyatı yapılmamış. Türkiye Latin Amerika arasında uyuşturucu trafiği iddialarının gündeme geldiği tarihlerde Türkiye ve Venezuela arasında vergi avantajı sağlayan bir anlaşmanın imzalandığını da bu noktada hatırlamamız ve kayıtlara geçirmemiz gerekiyor. Medyada olay Venezuela'dan Türkiye'ye 10.000 kilometreden peynir mi gelir vesaire denerek olay biraz magazinleştirildi. Ama amaç belliydi. Giden gelen gemi sayısını artırmak ve Peker'in iddia ettiği yeni kokain rotasını normalleştirmek.
Erkan Yıldırım, Halil Falyalı. Para trafiği nasıl oluyor? Kıbrıs, Halil Falyalı. Tüm para trafiği buradan dönüyor kardeş. Erkan Yıldırım oraya geldi mi? Ocak ayında ve Şubat ayında. Karakas Limanı'na gidip orada özel bir bölüm kiralamak için görüştü mü? Kiralandıysa kimin üzerine? Sevkiyat başladı.
Sedat Peker, Cumhuriyet'in haberinin ardından Twitter hesabından bir mesaj yayınladı ve iddiasını yineledi. Erkan Yıldırım'ın Kolombiya'dan İzmir Limanı'na gelecek olan 5 ton kokain yakalandıktan 4-5 ay sonra oraya gitmesi kit dağıtımı için değil, yeni bir uyuşturucu rotası oluşturmak içindi dedi. Peki Binali Yıldırım'ın oğlu Türkiye-Kolombiya arasındaki kokain ticaretinin tam olarak neresinde bulunmakla suçlanıyor? Bu işe nasıl dahil edildi? Sedat Peker yayınladığı videolarda bu sorulara da cevap veriyor. Adres olarak Kuzey Kıbrıs'ta yaşayan ve Amerika Birleşik Devletleri'nin 2015 yılından bu yana uyuşturucu ticareti sebebiyle aradığı Halil Falyalı aracılığıyla şebekeye dahil olduğunu savunuyor. Hatta Halil Falyalı da Erkan Yıldırım'ın kasetleri var diyor.
Erkan Yıldırım'la ilgili çektikleri kasetleri, kumar kasetleri değil, başka kasetleri, rüşvettir, şeydir. Daha sonra bunu bu işe yönlendirdiler ve bu işin aparatı haline geldiler. Ve Türkiye'ye gelişi, gidişi, tüm organizasyonun ağları bu şekilde. Mehmet Ağar da bu senkronizenin tamamen ortasında. Erkan Yıldırım Süleyman Soylu dostluğuna bakın. 5 ton kokain yakalanmış. Hastalık vardı diyor. Ondan diyor polis yollayamadık, öyle demiş. Lan bu 5 ton kokain lan un değil.
Özel uçağı kaldırsana Türkiye'den bir tane.
Mehmet Ağar'ın kokain trafiğinin tam ortasında olduğunu savunan Sedat Peker son videoda yine Halil Falyalı bahsini açtı ve Erdoğan hükümetinin Falyalı'ya dokunamayacağını, çünkü elinde şantaj amaçlı kasetler olduğunu söyledi.
E diyorsunuz ya biz herkesi gider alırız. Halil Falyalı'yı niye almıyor? Herkesi gidip alıyorsunuz. Gidin onu da alın. Ama onda kasetleri var.
Şimdi gelelim bütün bu olayların merkezindeki Erkan Yıldırım'ın denizcilik macerasına ve sıfırdan zirveye nasıl yükseldiğine. Erkan Yıldırım, Semiha Binali Yıldırım çiftinin ikinci çocuğu. 1981 doğumlu lise terk. İlk şirketini 2002 yılında henüz 21 yaşındayken 17 yaşındaki kardeşi Büşra Bahar'la beraber 10 bin lira sermaye ile kurdu. İlk şirketin adı Derin Denizcilik'ti. AKP iktidarının birinci yılında şirketin sermayesi 500 bin liraya yükseldi. 2003 yılında İtalya'dan aldıkları ilk gemiden itibaren hep devletin ve iktidarın imkanlarını kullanma, garip kredi ilişkilerine girme iddiaları hiçbir zaman gündemden düşmedi. Babası Ulaştırma Bakanı'ydı ama Yıldırım'a göre oğlunun denizcilik sektöründe her gün daha da büyüyen işler yapmasında etik ve hukuki hiçbir sorun yoktu. 2005 yılında şirkete en büyük kardeş Bülent Yıldırım da katıldı. O tarihten sonra 3 kardeş babalarının gölgesinde servetlerine servet kattı.
Dünyanın her tarafında iş yapıyorlar ve dünyanın her tarafında da şirketleri de var, irtibat noktaları da var. Bunun gizli saklı bir tarafı da yok.
Bugün itibariyle Yıldırım ailesinin serveti tam olarak bilinmiyor. Ama 2016 yılında Black Sea adlı haber portalının yaptığı uluslararası bir araştırmaya göre 3'ü Malta gemisi, en az 11 kargo gemisi, toplam 30 gemi ve Hollanda'daki 7 gayrimenkulü içeren yaklaşık 140 milyon avro değerinde bir mal varlığı söz konusu. Son 5 yılda çok daha büyük bir servet edindiklerini düşünmek için bir hayli sebep var. Ama o servet artık çok kirli. Bir tarafta 17-25 Aralık yolsuzluk soruşturmasıyla ortaya saçılanlar, diğer tarafta aynı tarihlerde yapılan İzmir Liman soruşturmasında gördüklerimiz, kaynağı belirsiz 10 milyonlarca dolarlık alışverişler, tartışmalı krediler ve son olarak kokain ticareti iddiası. Gemi belki bugün batmıyor ama Venezuela'dan kalkıp Türkiye'ye yola doğru çıkan gemi çok ciddi su alıyor. Hikayenin nasıl biteceğini ise zaman gösterecek.